Logo Dijital Danışman geliştirmeleri kapsamında ürün içerisinden Help mekanizmasının Logo Dijital Danışman'a entegrasyon işlemleri tamamlanmıştır. Logo Dijital Danışman kullanımı için ürün içerisinden F1 menü aracılığıyla yardım menüsüne erişirken veya yardım menüsü altından herhangi bir tetikleme ile direkt olarak Polaris Logo Cloud web sitesinde bulunan Logo Dijital Danışman ekranı açılacaktır. Hangi üründen geldiyseniz o ürün tanınarak o ürün özelinde ilgili dokümanlar listelenecek. Dilerse kullanıcılar dijital danışman alanından chatbot'a öğrenmek istedikleri bilgiyi yazarak, dilerlerse direkt olarak kısa cevabı ya da yönlendirilen link aracılığında ilgili dokümanın detaylarını görüntüleyebileceklerdir. Burada Logo Dijital Danışman üzerinden sürüm videoları ile ilgili çekmiş olduğumuz hem video hem de webinar kayıtlarımıza da erişebilirsiniz.